Aceleci Kırlangıç. Ebru Çırpan. Aceleci Kırlangıç. İklim Çocuk. Bu kitap kimin? Arya Deniz'in. Anne Anne kırlangıç her sene olduğu gibi bu sene de kendisini güvende hisset, hissetti. Eliflerin Eliflerin bahçede duvarında yuva yap yuva yapmaya çalışıyordu. Karşıda zeytin bahçesinden aldığı toprak parçaları kendi kendi, kendi tükürüğü birleştirdikten sonra bahçe kapısı üzerinde duvara yapıştırıyordu. Yavruların dünyaya gelmesi artık çok az bir zaman kalmıştı. Bu, bu yüzden yuvasının bir an önce hazırlanması gerekiyordu. Bu endişeyle de yuvayı hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyordu. Arkadaşlar benim de kedim on dokuz Mayıs iki bin yirmi ikide doğurdu. Bugün arkadaşlar otuz Mayıs, on bir gün oluyordu ana. Gözlerini açtılar. İkisinde galiba biri kırmızıya benziyor ama galiba ikisi de mavi. Şu renk. Biraz daha açık işte öyle orta renk. Anne kırlangıcın küçük bedeni ile yaptığı bu zahmetli iş gören herkesi şaşırtıyordu. Onu gören insanlar yavruları için nasıl da çalışıyor diyordu. Yuvanın bitmesi üzerine anne kırlangıç artık yuvam hazır, yuvalarım gele, yavrularım gelebilir diyerek yuvasına yerleşti. Kuluçkaya yatan anne kırlangıç meraklı gözlerle etrafı izliyordu. Etrafı izliyordu. Yaklaşık on kat, yaklaşık on katı gün sonra tarçın renkte üstünde benekli olan yumurta çatlamış yavrular yüzlerini göstermeye başlamışlardı.
Tam üç, tam üç tane güz, tam üç tane güzeller güzeli yavru kırlangıç dünyaya gelmiş. Kırlangıç dünyaya gelmiş. Yavrular doğduktan sonra anne kırlangıç onlara yemek bulmak için yuvadan ayrılıyordu. Bu sırada baba kırlangıç yavru ile birlikte yuvada kalıyordu. Anne kırlangıç yuvaya her gelişinde bir yavrusunun gagasıyla yiyecek bırakıyordu. Anne kırlangıç gelince bu kez baba yuvadan ayrılarak yiyecek arayışına girişiyordu. Yavrular büyümeye başladıkça yuvadan dışarı kafa uzatıp birbirlerinin dışarı ne var acaba diye sormaya başladılar. Oldukça heyecanlı olan kardeşler bir an önce uçarak dünyayı keşfetmek istiyorlardı. Anne kırlangıcın yiyecek aram, aramak için yuv, için yuva, yuvadan uçtu bir sabah. Yu, uçtu bir sabah. Yavrulardan biri kırlang biri baba kırlangıca, "Babacığım, biz de ne zaman uçabileceğiz?" diye sordu. Baba kırlangıç, "Çocuklar, uçabilmeniz için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kanatlarınız geliştikten sonra sizler uçabileceksiniz" dedi. Meraklı yavrulardan biri, "Babacığım, babacığım, peki dünya nasıl bir yer?" diye sordu. Babaları, "Dünya çok güzel bir yer. Çeşit çeşit ağaçlar, çiçekler ve hayvanlar dolu. Güzel, güzel, güzel olduğu kadar da tehlikeli. Bunların hepsi öğreneceksiniz. Bu yüzden o zamana gelecek kadar beklemesiniz." Anne ve baba kırlangıçlar yuvadan ayırıp yiyecekleri bulmak için ormana gittikleri bir gün yavru kırlangıç, kırlangıçlardan sonra en acı olanı ben ben bugün uçacağım dedi. Kardeşler bu durumdan çok korktu ve hepimizin ağzından hayır hayır, anne ve babamızın söylediklerini unuttun mu? Kanatlarımız daha gelişmedi, henüz uçamazsın dediler. Kardeşleri dinlemeyen aceleci kırlangıç, ben çok cesurum, uçabilirim diyerek kendini yuvadan boşluğa bıraktı. Uçmak için Uç, uçmak için oğlan, o, olan, olanca gücüyle kanatlarını çırpsa da kanatları küçük bedeni taşıyabilecek kadar gelişmediği için kapının eşiği, eşiğine düştü. Kardeşlerin yere düşmesiyle paniğe kapılan yavru kırlangıçlar çığlıklar atarak anne ve baba kırlangıçlar seslerini duyurmaya çalıştılar. Bakın arkadaşlar, bu kapı bu kapı var ya, bakın baştaki kapıya benziyor. Bakın. Tam o sırada pencereden dışarı seyreden Elif kırlangıcın düştüğünü görünce acele bahçeye çıktı, yere düşen uf yavru kırlangıç eline, eline. Bakın arkadaşlar, eline almış. Nasıl kurtarmaya çalışıyor onu. Elini alarak kıyamam, düştün mü sen dedi. Kanadının kırı, kırılmış olduğunu fark edince onu hemen veterinere götürdü. Kardeşleri bir insan eline aldığını gören yavru kırlangıçlar sesini daha fazla yükseltti. Yavru kırlangıçlar kardeşimizi bırak ona zarar diye bağırıyorlardı. Aslında arkadaşlar yardım etmek istiyorlar. Küçük bir kıza güvenmek istediği için anneleri o yüzden bundan bahçesine güvenli bir yere küçük bir kız yaşadığı için yapmış arkadaşlar galiba. Aceleci kırlangıcın hemen canı yanmış hem de çok korkmuştu. Yavruların sesini duyan ne ve bağır kırlangıçlar bize doğru uçup geldi. Neden bağırıyorsunuz? Ne oldu çocuklar dedi anne kırlangıç. Tam o sırada yavrularından biri yuvada olmadığını fark etti. Yavru kırlangıç anneciğim kardeşimize ne kadar engel çalışsak da bizimle uç, uçmaya çalıştı ve yuvadan aşağı düştü diyerek durumu anlattı. Çığlık çığlığa aceleci kırlangıç oraya. Anne ve baba kırlangıç bakmadık, ağaç kimdi sormadık, hayvan bırakmadılar. Tam o sırada Elif'in bahçeye girdiğini gören anne kırlangıç biraz daha o biraz daha olsa bakın arkadaşlar elinde koyuyor.
Tam o sırada Elif'in bahçeye girdiğini gören anne kırlangıç biraz daha olsa rahatlamıştı. Elif yavru kırlangıcın usulca yuvasına bıraktı. Yuvasına bıraktı. Elif lütfen üzülme bak yavrun burada ve iyileşecek dedi. Bunun üzerine anne ve baba kırlangıcı Elif'e teşekkür ederek.